Hoş geldiniz. Şu anda ben bir Samsung Galaxy Tab A on bir i A M ve bugün size S D kartınızı nasıl formatlayabileceğinizi göstereceğim. Başlamak için ayarlarınızı açmanız gerekecek. Ve burada, şimdi burada hemen şuraya gideceğiz. Cihaz bakımı ve depolamayı bulun. Şimdi depolama bölümünde varsayılan olarak telefon ya da tabletin kendi depolaması seçili olacaktır bu durumda. Bu yüzden sola kaydırdığınızdan emin olun. Böylece artık S D kartınızı göreceksiniz. Burada etiketlendiğini görebilirsiniz. Bu seçildikten sonra hemen buradaki üç noktaya tıklayabilirsiniz. Ve formatı seçin, size bir S D kartı formatla açılır penceresi sunar. Bu S D karttaki her şey silinecek. Formata tıklayacağım. Biraz bekleyin. Burada kaybolacak. Gördüğünüz gibi formatlanırken ve işlem bittiğinde bir saniye bekleyin. Olmalı. Göründü. Gördüğünüz gibi. İşte orada, yani şimdilik bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.